Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün videoma hoş geldiniz. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, kart videosunun yeni serisi geldi. Kaçıncı bölümüydü bu? Üçüncü bölümü. Bayağıdır kart videosu çekmedim. Şimdi kartlarımızı açacağız. Lionel Messi. Messi. Arjantinli 10 forvet. Euro yani M nokta Euro 86 güç. Yaş 36. Mücadele 90, hız 87, boy 1.69 ve FIFA takımda. Öyle takım mı olur? Koyduk. Galatasaray'dan Fernando Muslera. Fernando Muslera. Arjantinli bu da. Dur, Messi'nin eurosu kaç ya? Arkadaşlar, Messi'nin M nokta eurosu 399. Öyle. Muslera'nın eurosu 17. Güç 72. Yaş 37. Mücadele 83. Hız 80. Boy 1.90. Fernando Muslera. Severim. İyi kaleci. Szymański. Fenerbahçe'den Szymański. 53 orta saha. Linkini unutmuşum. 53 orta sahada. Eurosu 18, güç 21, 21 diyorum 71, yaş 25, mücadele 70, hız 78, boy 1.75. Szymański Polonyalı. Kylian Mbappe. Ne oluyor lan, en sevdiğim futbolcular çıkıyor. Fransalı biliyorsunuz ki. 7 forvet. Eurosu 190. Yuh amına. Güç 88, yaş 25. Mücadele 93. Hız 97. Boy 1.78. Kylian Mbappe Paris de oynuyor. Ama Dur arkadaşlar, pardon arkadaşlar. Messi Miami takımında. Öyle takım mı olur? Kylian Mbappe arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Paris'teydi. Ama artık Paris'i bıraktı. Galiba Paris'te galiba arkadaşlar kırmızı kart gördü ve artık Real Madrid'de oynuyor. Kylian Mbappe. Muhammed Salah. Ne oluyor oğlum? Biliyorsunuz ki Muhammed Salah. Dur, Ronaldo yok ya. Ronaldo'yu göstermiştim bir videoda. Biliyorsunuz ki Mısırlı. Muhammed Salah Euro'su 115, güç 92, yaş 31, mücadele 82, hız 89, boy 1.78. Muhammed Salah. Çok seviyorum Muhammed Salah'ı. Ve benim adım arkadaşlar. Emrecan. Emrecan. Türkiye'li Beşiktaş. Euro'su 3 mü? 3 değil de lan. 0,3. O ne? Ana o kaç sayı ben bilmiyorum. Güç 69, yaş 20. Ama bıyıklı bu, bıyıklı dede. Bıyıklı dede bu, 20 yaş ama bıyıklı dede. <laughs> Mücadele 70, hız 75, boy 1.85. Galiba video arkadaşlar bitmez. Rudi mi ne? Rudiger. Ben öyle okuyorum. Almanyalı. Euro 2000, ay, 2024 diyordum. Euro 32. Güç 87. Yaş 30. Mücadele 72. Hız 91. Boy 1.90. Rudiger. Rudiger de olabilir. Arda Güler'i gördüm. Arkadaşlar Arda Güler'i siz de gördünüz ki. Şurada. Arkadaşlar bu arada ben Türkiye forması alacağım. Türk formasını aldığım zaman, durun arkadaşlar siz gitmeyin. Türkiye forması aldığım zaman böyle maça çıkacağım. Tabii çıkarsam çıkacağım. Anam ya da babam beni çekecek. Türkiye formasıyla hatta TikTok'a atarım ya. Ay, bu video bitmeyecek. Mason Mount Chelsea takımında.
Bu arada ben baktım mı hangi takımlarda oynadığını. Szymański Fenerbahçeli zaten biliyorsunuz. Kylian Mbappe Paris'te ama artık Real Madrid. Muhammed Salah Liverpool. Bu Emre Can Beşiktaş zaten. Bu da Real Madrid belli. Chelsea takımında Mason Mount. Brezilyalı 20 forvet. Eurosu 150. Güç 82. 20, yaş 23. Mücadele 80. Hız 70, 78 diyorum, 77. Bu kaleci mi bu arada diyor. Boy 1.76. 1.76. Ben direkt ters koyacağım. Arkadaşlar bu video bitmeyebilir. Bakan bu Galatasaray. Bu takım bilmiyorum. Ay, şey bilmiyorum hangi ülkeli. Eurosu 5 mi? 5. Göstereyim hatta. Gördüğünüz gibi. Şut ve gol. <laughs> Güç 78, yaş 32, mücadele 79, hız 81, boy 1.81. Şakalarım 1.82. Galatasaraylı. Icardi. Icardi'yi seviyorum ama Galatasaraylı. S. Boey Galatasaray Fransalı. 93 defans. Arkadaşlar ben size direkt böyle yazıları göstereyim hatta. Gümüş kart. Gümüş kart. Şöyle gümüş kart. Ben direkt size yazıları göstereyim, siz okuyun. Bekliyoruz. Arkadaşlar videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Videoyu durdurabilirsiniz. Öyle okuyun. Öyle daha güzel. Fabio Borini. Borini mi ne? Şimdi durdurun. Durdurun arkadaşlar. Ya şimdi durdurmayın, ben biraz daha göstereyim. Durdurun. Yani arkadaşlar videoyu durdurun ve buradan bakın. Durdurun. Ben direkt çekeyim bunu böyle.
Yani arkadaşlar telefondan durdurmayın <laughs> demiyorum yani. Telefondan nereden izliyorsanız durdurup şey yapın. Ederson tanıyorum. Manchester City kaleci, Brezilyalı 31 kaleci. Şöyle videoyu durdurun. Paolo Maldini galiba İtalyalı. 3 defans. Durdurun. Luis Figo Portekiz 7 orta saha. Durdurun. Bu video bitmeyecek galiba. Muleka Beşiktaş 40 forvet. Durdurun. Zico Brezilya 10 orta saha. Dur be. Bu güneş değil mi? Durdurun. Kerem Galatasaray. Kerem Aktürkoğlu değil. Kerem de var nokta. 8 orta saha Almanyalı. Durdurun. Kımıc o şey German yani Almanya. Şöyle. Durdurun. Ronaldinho Barcelona 10 forvet Brezilyalı. Eurosu 8. Durdurun. Son kartı geliyor. Tomori AC Milan. Durdurun. Pau Torres 4 defans Almanyalı. Durdurun. Görüşürüz arkadaşlar. Size dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.